Devam et. Tim Genel Başkanımızın e, tüm teşkilatlara e, koordine ettiği, talimat verdiği bir husus vardı. E, deprem olan bölgelerde e, çadır kentler kurmak konusunda biz de e, il başkanlığımız, il başkanımız öncülüğünde Afyon Teşkilatı olarak bir e, Maraş merkezde bir çadır kent kurmak üzere yola çıktık. Bu tırlar onların malzemelerini taşıyor. İnşallah yarın hep beraber o çadır kenti de orada kuracağız. Bunun için tabii tüm donanımıyla, yatağıyla, sobasıyla, her şeyle tam tekmil olacak.
Biz İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığı olarak altı Şubat'ta ülkemizi büyük yasa ve üzüntüye boğan bu yaşadığımız büyük afetten etkilenen on bir ilimize Afyon'dan İl Başkanlığımızın koordinasyon merkezi olan bu içinde bulunduğumuz binadan on bir tır aynı yardım gönderdik. Şimdi bu gönderdiğimiz son yardımlar beş tırla beraber İyilik Evleri adı altında oluşturmuş olduğumuz insanların, o bölgede yaşayan insanların tamamının neredeyse evlerinin önündeki e, hayvan kulübelerine kadar yıkıldığını, hasar gördüğünü tespit ettik. Ona bağlı olarak da orada yaşayan insanlarımızın barınabileceği, rahatlıkla oturup içinde dinlenebileceği bir yaşam alanı oluşturulması noktasında plan ve projelerimizi yaptık. yüz on iki tane İyilik Evi adı altında bugün yüklemiş olduğumuz kapının önündeki şimdi hareket edecek olan tırımız son tırdır. Bu tırla beraber oraya göndermiş olduğumuz beş tırlık iyilik evi malzememiz yarın sabah itibariyle Kahramanmaraş merkezde genel merkezimizin koordinasyonu tarafından oluşturulan e, alana kurulumuna başlayacağız. Buradan kurulumu yapmak üzere bir otobüsle birlikte elli kişilik bir teknik ekiple bu iyilik evlerinin kurulumunu cumartesi pazar günü inşallah orada kurup bu evleri oradaki vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Bu evlerde ne var? İçi e, çelik konstrüksiyon üzerine keçe ile kaplı olan, yağmura, güneşe, soğuğa dayanıklı brandasıyla, İki penceresiyle, ısıtma sistemiyle ve içinde dört kişinin yatacağı yatağıyla, battaniyesiyle, yastığıyla birlikte aydınlatmasının da sağlandığı bir barınma alanı olacak. Güven içinde insanlar kalıcı konutlar oluşana kadar bu tedarik etmiş olduğumuz iyilik evlerinde inşallah huzur içinde yerleşik konutlarına geçene kadar yaşamlarını sürdürecekler. Biz bu yaşam alanına orada bunlar barındığı sürece orada ihtiyaç duydukları gıda, yemek, efendime söyleyeyim daha başka insan yaşamı için gerekli olan malzemelerini gön- periyodik olarak göndermeye devam edeceğiz inşallah. Bundan sonraki projemizde inşallah ikinci il olarak Antakya'yı seçmiştik. Antakya'yla veya diğer iller hangisi elzemse, hangiyle daha çok acil ihtiyaç varsa ikinci projemizi de o ilimize yapmak üzere Maraş'tan döndükten sonra devam edeceğiz.
He.
Aa, pardon.
Ay yürü yersinden geçemiyorum.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Geçti geçti araba var.